Selamlar, selamlar. Şöyle Instagram sayfamızı açalım. Video izleyen arkadaşlar selamlar. Sizlere İstanbul'dan, Aura Müzik İstanbul'dan selamlarımı iletiyorum. Sizler için Aura Premium divan serisini tanıtayım dedim. Çok fazla sayıda divan sazlarıyla ilgili sıkıntılı sorular alıyoruz. Kullanıcı arkadaşlarımız, saz üstadları, bağlama severler, müzikal dostlar istenen tınları alamadığından şikayetçiler. Tabii ki bunun en büyük nedenlerinin başında tel kombinasyonu geliyor. Gerçekten çok iyi bağlama fotoğrafları atıyorlar bana, çok iyi videolar atıyorlar. Çok çok güzel sazlar yaptırmışlar, çok kaliteli sazlar yaptırmışlar. Yani Türkiye'de çok ciddi kalitede bağlamalar üretiliyor. Türkiye'nin her ilinde müşterimiz var, Türkiye'nin her ilinde dostlarımız var. Ciddi kalitede bağlama üretiyorlar. Yani saymakla bitiremeyeceğimiz kadar iyi ustalar var Türkiye'nin her bölgesinde, her şehrinde. Artık biraz konu bağlamadan çıkıp aslında tel kombinasyonuna giriyor. Doğru tel kombinasyonunda uygun tınıyı yakalayabileceğinize ben %100 garanti veriyorum. Şimdi arkadaşlar bir kere Divan Abdal saz ölçüleri biliyorsunuz ki 42 tekne üzerinden 51-52 tekneye kadar Divan Abdal sazı diye geçiyor. Bunu kendi arasında ikiye bölmeniz lazım. 42 tekne ile 45 tekne arasında kullanacağınız tel kombinasyonunun 0.22 tel takımı olması lazım. Eğer 45 tekne üzerine kullanacağınız bir bağlamanız varsa bunun içinde mutlaka 0.25 tel takımını kullanmanız lazım. Neden? Bunu şöyle düşünmeniz lazım. Farz edin ki bağlamanız küçük, ona kalın bir tel takıyorsunuz. Uygun bir tel takmıyorsunuz. Bir insan olarak örnek verelim bağlamayı.
Nasıl ki geniş bir ceket giydiğiniz zaman üzerinizde bol kalıyorsa, sizi o ön plana çıkartmıyorsa, üzerinizde salaş duruyorsa, bağlamada da aynı şekilde kalın bir teli taktığınız zaman bağlama performansını gösteremiyor. Salaş kalıyor. Bir diğer konu, ince bir teli taktığınız zaman bu sefer de nasıl ki bir elbise üzerinizi sıkarsa aynı şekilde o teller de o bağlamayı sıkıyor ve karakteristik yapısı, yani tını, frekans, rezonans, bunun gibi birçok konuyu ön plana çıkartamıyor. Onun için yapmanız gereken en önemli şey bağlamanıza doğru tel seçimini sağlamanız. Biz uzun yıllardır bu işi yapıyoruz. Aurora Avrupa'da, Amerika'da üretilen bir tel grubudur. Bu tel grubu orada üretilip ve müzikal çalışmalarla, bilimsel çalışmalarla üretilen bir tel grubudur. Yani Aurora herhangi bir sanayi teli, herhangi bir medikal tel gibi bir tel grubu değildir. Birebir müzik için kurulan bir fabrikada üretilen bir tel grubudur. Bunun da çok başarılı sonuçlarını alıyoruz dünyada ve Türkiye'de. Aurora'nın biliyorsunuzdur eminim bağlama, gitar, bas gitar, elektrik gitar, bunun yanında ut telleri gibi birçok tel grubu var. Şimdi sizin için bir de video çekmişken şunu mutlaka hatırlatayım. Bizim tel paketlerimizin içerisinde 3 farklı kombinasyon sağlayabiliyorsunuz. Bir tanesi düz telleme sağlayarak. Yani altlara ince telleri ve alt bamı, ortaya kalın telleri, üstte de normal bir ince, bir kalın, bir ince tel ve bir kalın bam takarak çalabiliyorsunuz. Bunun dışında Neşet Baba düzeni. Allah gani gani rahmet eylesin. En çok aldığımız soru da bu. Neşet Baba sesini tanıyamıyoruz, alamıyoruz bağlamamızda. Nedeni nedir diye. Biraz da bu video çekmemdeki en büyük etken bu oldu. Neşet Baba gibi de çalmak isterseniz paketlerin içerisinde ekstra bir bambam var. Bu bambamı kullanarak ortaya bir kalın tel ve bir bambam takarak Neşet Baba düzeninde çalabilirsiniz. Bunun yanında Çekiç Ali düzeni var. Biliyorsunuz o da 45 tekne üzeri, daha doğrusu 48 tekne üzeri, 48, 49, 50, 51, 52 gibi teknelere alta kalın telleri, ortaya bir kalın, bir ince tel ve bir en üst bam, yani en kalın bamın bir artı orta kalınlıkta olan bamı da ortaya takarak ve en üstte de en kalın bamla ince telini takarak da Çekiç Ali düzenini sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar belki videoda herkes çok iyi anlayamayabilir. Bu çok normaldir. Yabancı olduğunuz konular. Bizler de bilmediğimiz şeylerde birkaç defadan sonra ya da sorarak öğreniyoruz. Hiç çekinmeden bana yazabilirsiniz. Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bizim sayfalarımız var. Bu sayfalardan bize ulaşabilirsiniz. Aurora Müzik İstanbul diye. 543 492 89 09 benim numaram. Adım Erol benim.
İlla bir şey almanız, bir şey yapmanız da önemli değil. Biz olaya bu şekilde bakmıyoruz. Her zaman danışabilirsiniz, sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar müzikal bilgimizle, imalat bilgimizle, teknik bilgimizle sizlerin arkasındayız. Biz bu işi gönülden yapanlardanız. Böyle düşünün. Bu videoyu da kar amacı gütmeden çektiğimiz bir video, boşluğu yakaladığımız zaman. Tabii ki umarım size faydalı olur bir video. Diğer tel grupları hakkında da yavaş yavaş size videolar atarım. Böyle fırsat buldukça, zaman buldukça. Elimizden ne geliyorsa bizler sizin yanınızdayız. Biz üretiyoruz, siz çalıyorsunuz. Bu iş böyle yürüyor. Selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum İstanbul'dan. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.